Birbirini yalnızca video konferansta gören arkadaşlar günler sonra nihayet buluşabildi. Onlar sosyal mesafeyi koruyarak ve kişisel eşyalarını paylaşmadan tüm güvenlik önlemlerine uymaları gerektiğini biliyorlar. Bugün gülüyorlar, havaya öpücükler atıyorlar ve mesafeli şekilde kutlama yapıyorlar. Bu an Sinan'ın bilinçli davrandığı her günün ödülü. Yürüyüş zamanı. Sinan'ın izin gününde olması önemli değil. Çünkü köpeği Tafi ona zaman ayırmasını çok ciddiye alıyor. Kalk! Ama evden ayrılmadan önce eller, maske ve dezenfektan jel. Hepsi hazır. Dışarıda vakit geçirmek harika. Eve dönüş yolunda Sinan, partnerinin patilerini dezenfekte etmeyi unutmaz. Babasının evine ziyarete gittiğinde de tüm önlemleri alır. İkisi her ne kadar birbirine sarılmak istese de birbirlerini uzaktan karşılamaya alışmışlardır. Süpermarkette tüm güvenlik önlemlerine uyar. Zamanı optimize etmek için listesini önceden hazırlar. Sosyal mesafeye dikkat eder ve kartla ödeme yapar. Eve geldiğinde de işleri doğru yürütmeye devam etmeli. Ayakkabılar, kıyafetler, nesneler, eller tamamen dezenfekte edilmeli. Şanslı ki Tafi en sevdiği diziyi izlemek için onu bekliyor. Eğer biz de Sinan'ın örneğine uyarsak hep birlikte başarabiliriz.